Her P K K'lı olan tutuklansın.
Evet inşallah.
Ve bırakmayın. Bırakmayın. Yani fitne geçinceye kadar bırakmayın. Yani hakimler, tabii akıl vermek bizim haddimize değil de, yani e, tahliye gerekçesi tehlikenin kalkması olsun. Tehlike devam ettiği müddetçe tutuklama devam eder diye kanun maddesi konsun. Ceza hukukuna. Yani risk devam ettiği müddetçe. Değil mi? Mesela diyor ki delillerin karartılması şüphesi. Adam tutuklu kalıyor eğer böyle bir kuşku varsa. Bu kuşku gittiğinde e, tamam, bu Türkiye'nin bölünme tehlikesi devam ettiği müddetçe, ayaklanma tehlikesi devam ettiği müddetçe kanun maddesi koy. Yani biraz genişletmek lazım. Bir de e, teröriste karşı vatandaşın kendini korumasıyla ilgili kanun çıkarılsın. Ya kardeşim terörist geliyor silahla. Ey terörist diyor, silahını at. Niye ki diyor. İstemiyorum da onun için diyor. E ne yapacaksın diyor. O zaman diyor silahını çekiyor. Silahla ne yapacaksın diyor. Ağzına mermi veriyor. Sonra ne yaparsın diyor. Havaya ateş ediyor. Ya çoktan o adam ölür o arada. otuz kere ölür. Öyle şey olur mu ya? Yani elinde silah varsa derhal karşılık verilmesi lazım. Ya otomatik silahlı adam senin karşına dikildiyse bunun şakası olur mu kardeşim? Yani seni dağda çevirmiş. Tam otomatik silahı da suratına doğrultmuş. Beyefendi diyorsun yani eğer o silahı çekmezseniz üzücü şeyler olabilir. <laughs> Ya dalga geçer gibi böyle şey olur mu ya? Yani tabii kimse böyle bir şey demez de yani biraz abartıyorum. Fakat e, kanunu tenzih ediyorum yani bu sözlerim için. Kanunda genişletme yapılsın. Yani elimiz çözülsün. Milletin eli çözülsün. Ya hiçbir şey yapamıyor kardeşim. Adam mesela askeri vuracak adamı görüyor. E, mesela beylik silahı da oluyor. Ruhsatlı silahı oluyor. E, ne yapsın adam? Ya Allah esirgesin mesela bir omzundan vuracak ama sektiğini düşün kurşunun. Biçimsiz bir yerine geldi. Adam direkt içeri.